Neler?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gözü kapalı en iyi resim çizen kazanır oynayacağız.
Biraz
Şimdi şu şeyi tutar mısın?
tutalım hemencik arkadaşlar.
Kamerayı.
Kamera derken tablet.
Şurada baloncuğun da var.
Su baloncuğumu kaçırma.
Bunları da alalım.
Ah.
Bunu almamız lazım. Resim yapacağız çünkü.
Böyle bakın size şöyle göstereyim.
Gözü kapalı en iyi resim çizen kazanır yapacağız.
Evet bakın arkadaşlar şöyle göstereyim. Yerimiz böyle arkadaşlar. Bak şöyle yerimiz. İyi görmemişsinizdir diye göstereyim. Ya siyah olan bir yer benim olmasın ya. Dişim çıktı arkadaşlar.
Hadi gel.
Hayırlı olsun derseniz.
Şunu da alalım.
Yani. Arkadaşlar.
Senin boyaların nerede?
O örtüyü ne yaptın?
Şunu koydum. Senin bütün boyalarını almamız lazım.
Nerede la?
Bu bizim... Lan şuraya koydum işte.
Nerede?
Lan göremem göremem.
Nerede ya?
Açmam lazım şu dolabı.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar bu da deli ya. Hoca senin bütün boyaların nerede?
Sana ne bu da? Bu, ama şeyli.
Neyli?
Şeyli.
Keçeli olacak sen. Oha.
Böyle bir şey yaptım ben.
İkra içindeki şeyler nerede?
Fasulyeler çöpte.
Niye attım ben bakmadım.
Şarkı şeydi mal. Zaten biliyorsunuz. Böyle şey var ama bunun içi
Sadece böyle mi?
evet sadece bu kadar.
Bunlar mı sadece?
Evet sadece bu kadar değil. Daha hemen devamı
Tamam. Anneanneme gittin, götürdün, getirdin. Hiçbiri yok.
gri de var. Turuncu da var. Ama ten rengi olmuyor.
Arkadaşlar ne?
Bu kadar, bu kadar, tamam bu kadar. Arkadaşlar gri ve turuncu şurada var.
Bu kadar hadi ya. Çizime başlayalım.
Yapalım. Hadi çizime başlayalım ama gözüm...
Şimdi kağıt almamız lazım.
Aa benim
Şuradan kağıt alalım.
zaten göz bandım var arkadaşlar ya. En popüler ya. En popüler ya. Kuromi ya. Kuromili.
Bunu aldık ya. Bunları alalım. Bu arada arkadaşlar bizim ilk videomuz.
Evet bu bizim ilk video. İlk video derken tabletten mi ilk video?
Hayır. Bu kanalda ilk videomuz. Şimdi İkracığım sen şu kağıdı al, ben de bulamam alayım.
Evet. Benim zaten göz bandım var ama senin yok.
Şimdi arkadaşlar sizi şuraya koyalım.
<laughs> Gözünüz açıksa, gözün açılırsa var bunu silerim.
Tamam.
Silerim, silmeyi biliyorum.
Biliyorum. Ama bu onda olmayacak.
Hadi hadi başla.
Senin göz bandın yok. Benim var.
Neyi çizeceğiz?
Bilmiyorum. İlk önce çöp adam çizelim.
Çöp adam tamam ben çizerim çok.
Çöp adam. Ben boyam. Ne olmuşsun?
Böyle.
Arkadaşlar tekrar söyle. İki dişim çıktı.
Hadi.
Yok 4 oldu. Uf.
Ne diyorsun, tövbe tövbe. Uf diyor.
Uf. Af.
O hırsızlar olur ya böyle şey, Suriye hırsızları, ona benzedim.
Abi ben şöyle parlağan bir şey yapsam.
Arkadaşlar keşke Tuğra da olsaydı.
Matura nerede?
Nerede?
He. Ne gitti? Orada kalmayacak orada. Tam
Tamam. Oğlum kalemler nerede? O taraf nerede? Ben hiçbir şey.
burada.
Ben görünüyor muyum?
Gri mi istiyorsun yoksa mavi mi? Açık mavi mi, koyu mavi mi?
Gri istiyor. Yok. Açık mavi istiyorum.
Gri. Açık mavi. Tamam al.
Arkadaşlar beni görüyor musunuz?
Hayır, görüyor, görmüyorlar. Tabii görüyorlar.
Arkadaşlar selamünaleyküm. Ver elime ver.
Peki.
Kağıt burada mı?
O deliklerden görüyor musun?
Kağıt burada mı? Lan altına bir şey kaçmış bunun.
Hı hı. Neye kaçmış?
Seni gibi bana
Arkadaşlar bu...
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Evet.
Ben gözüm bağlı, sen de kapa.
Yanlışlıkla durdurmuş.
Gel gözünü kapa.
Bunu kapat.
Kapa.
Selam melek.
Ben de kapatacağım, kapa.
Dur.
Elime önce şu kahverengi mavi.
Bunu izleyeceğim mi ben ya?
Ya hadi kapat gözünü.
Kapattık. Hadi arkadaşlar başlayalım.
Kapat. Şimdi şurada kağıt mı? Evet.
Bakıyor musun?
Hayır.
Tamam. Bak bakma. Bakma.
Ya sen bakıyorum.
Nerede var? Kağıt.
10 9
9. Ah.
8.
Eymen bakma.
Lan ben çizememişim.
<laughs> Benim
9 7 6 5 4 3 2 1 0.
Kapatmak neden öyle yapıyor?
Bırak.
Hayır Eymen ya şey yok. Saymak.
Tamam.
Mahmut'un nedir arkadaşlar?
Bitti de bana bak, gözün açık bak. Bak açık açıksa bu videoyu silerim. Valla
Açık değil arkadaşlar. Yemin ederim vallahi ya.
Çok tatlış olmamış bu olur.
Lan hala açık.
Dur. Sen yapıyorsun mal.
İkra açarsan yemin billaha var ya bu videoyu silmezsen benim adım da Eymen değil.
Dur bir saniye. En başına yapalım. Eymen zaten. <laughs> Senin adın zaten Buğra lan, Eymen değil.
Haydi. Bak bekleyemem. Beklemeyi sevmiyorum.
Selamünaleyküm. Aleyküm selam. Bakıyor musun? Bakmıyorum. Ben bunu ay yapamıyorum.
İkra.
Açılıyor, ne yapayım? Beni görüyor musunuz? Ben açıyor muyum? Açıyor muyum? Açıyor muyum arkadaşlar? Açmıyorum.
İkra kapatacağım mı? Ya ben bekleyemem seni ha. Şekil yapacağım diye ömrümü yedim be kız.
Nerede lan kalemim nerede? Lan.
Bekleyemem ben uyuyacağım.
Oyu da ben kazanayım. Tamam.
Bu ne diyor arkadaşlar? Selamünaleyküm.
Ah, kafam yoruldu ya. Arkadaşlar. Lan. Şuraya kalp yapacağım mi? Kalbim kötü mü güzel mi?
Bitti mi?
Yok, daha kalp yapıyorum ben.
Hadi.
Kalbin içini boyuyor.
Hadi.
Ama inşallah taşırmamışımdır.
Lan oğlum açıldı.
Açamıyorum.
Bitti mi hadi?
Aç. Bir, iki, üç, aç. Ne güzel güzel.
Açmış!
Açmadım.
Kayıtlara bakacağım.
Kayıtlara bakacağız.
Bakacağım. Bakacağım açtım mı?
Bu ne lan?
Bak sen şöyle yapıyorsun İkra. Ben sen yaparken açtım azıcık şöyle bakıyorum. Şöyle yapıyorum.
Yalancı.
Arkadaşlar bakacağım. Bakacağım.
Bakacağız, bakacağız, bakacağız. Yoksa sileriz.
Bakacağım.
<laughs> Arkadaşlar şununkine bakın.
Lan tamam hadi. Sıradakine geçelim.
Bir de benimkine bakın. Hayır dur bak.
Lan tamam şekil yap. Şimdi kalp çizeceğiz.
Bak bu ben kazandım bugün arkadaşlar.
Hadi kalp çizeceğiz.
Öyle.
Hayır tamam yapma boşu boşuna.
Love.
Lan yapma ya.
Yapmazsın. Ben okey yaptım.
Yapma tamam.
Kendime okey yaptım.
Tamam benimkini yapmanı istemiyorum belki.
Çünkü ben kazandım. Hadi başlayalım. Bir dahaki hatırlar mı?
Hayır.
Ha, elime aklıma fikir geldi.
Arkasını çevir. Boşu boşuna kağıt israfı yapıyor ya.
Onu çizeceğiz.
Abartma. Ya kalp çizeceğiz.
Bunu çizeceğiz.
Sonlarda onları çizmeye geleceğiz. İkra sen niye böyle?
Tamam ya. Evet bunu çizecek o zaman.
Lan kalp çizeceğiz, kalp.
Tamam, kalbin için boyayacağız. Bak renkleri kötü olmaz. Hayır arkadaşlar benim göz bandımı almış mı?
Kapa.
Sen.
Turuncu bende.
Hayır mavi de bende ama. İlk defa mor ve pembeyi seçmiyorum. Mavi. Çünkü pembe yok arkadaşlar, görüyorsunuz.
Sen şaka yapıyorsun.
Evet. Hadi ben gözüküyorum.
Ya. Ara.
Olmuyor lan.
Oldu mu?
<laughs> Oldu. Arkadaşlar.
Şimdi
Resmimizi göresinler yani.
çok mu sıksam acaba, çok mu az?
Az.
Ben şu an çok sıktım.
Hadi ben başla. Bu kaç lan? Nerede kağıt? Bura mı? Bura mı? Bura mı lan kağıt?
Benim kalem hani.
Burada mı kağıt?
Çiziyor musun sen?
Burada mı kağıt?
Elini bir çek ya.
Ya <laughs> arkadaşlar. Aa, çok güzel olacak benim kalbim. Ay. Ben olmasını bekliyorum senden. Daha başka bir renk yapmayı bekliyorum. Arkadaşlar. Ay gözüm açılıyor. Kayıyor. Ay gözüm açılıyor ya. Şöyle oluyor gözüm. Aleykümselam. Aleykümselam. Saymak var mı?
Yok. Benimki bitti.
Olmasın da lan. Onunki neden bitti?
Hayır, benimki bitti.
Benimki de bitti.
Bir dakika, benimki boyamamış. Dur bir. Benimki boyamamış. Açma.
Hemen kapat nerede?
Kapattım da benimki boyamamış. Bir dakika.
Benim kapak buradaymış.
Heh. Tamam hadi.
Hadi bakalım. Bir.
Lan oğlum daha boyuyoruz. Ne yapıyorsun?
Ben boyadım.
Tamam o zaman sen aç.
Ay benim güzelliğime kurban. Kurban kurban.
Güzel yaptı. Oha! Açmış.
Ay. <laughs>
Net açmış arkadaşlar. Bakıyorum kayıtlar arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı.
Hayır.
Hayır deme. Açmışsın zaten.
Abi kamera kayıtlarına bakın. Gel.
Dur kapama.
Kamera kayıtlarına bakacağız izlerken.
Arkadaşlar bugünlük bu kadardı.
Hayır.
Bir tane daha video gelecek.
Ha.
Birazdan bir tane daha video gelecek arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Hep kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Bay bay.
Benimki bu kadar.